Merhabalar sevgili izleyiciler. Zihnisinirler YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Profesyonel Koç Sezen Usta.
Ben Birgül Negiş Yıldız, eğitimciyim.
Aramıza yeni katılan abonelerimiz var. O yüzden kendimizi şöyle bir tanıtalım istedik.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Değil mi? Hoş geldiniz.
Sefalar getirdiniz efendim.
Evet.
Bugünkü videomuzun konusu ev kadınları ne yapar? Ne yapar Birgül ev kadınları?
Bilmem ne yapar ev kadınları. Şimdi ev kadını sıfatına gelen arkadaşlar. Şimdi oho neler yapmıyoruz ki diyorlar. Bence mesela sabah bir kalkıyorlar, önce ne yapıyorlar hayatım?
Ne yapıyor?
Kahvaltı hazırlıyorlar.
Evet.
Sonra
Sonra bulaşık devreye giriyor.
çamaşırlar yıkanacak.
Sonra yemek pişirme.
Ütüler de yapılması lazım.
Alışveriş de var.
Değil mi? Mutfak alışverişi gerekiyor.
Çocuklar okula gidecek.
Tabii öğretmenle konuşmak lazım.
Geliyor. Ya.
Ödevler var. Çocukların ödevini yaptırmak lazım.
Ödevler var. Bu arada geniş aileyseniz anneler babalar var.
Kayınvalidemin şeyi var, doktor randevusu var, götürülmesi lazım. Annemin de evinin temizlenmesi gerekiyor.
Ya bu kadar böyle sıralayınca ne düşündünüz acaba? Hiç bu kadar yük taşıdığınızın farkında mısınız?
Yani
Peki bunların hepsini ev kadını neden kendi yapma zorunluluğu hissediyor? Zorunluluk diyorum özellikle çünkü bu yüklerin altında eziliyorlar ve onu yapmam lazım, bunu yapmam lazım, yetişemiyorum diyor, saç baş yoluyorlar.
evet, her şeye yetişmeye çalıştığımızı düşünüyorum. Yani her şeyi
Bu arada fırsat bulursa arkadaşıyla kahve içecek, iki kelam laf edecek.
bulursa, fırsat bulursa bu kadar şeyin arasında koşuşturmakta buluyorlar.
Aynen. Gerçi kadınlar buluyor ya. Alışverişe giderken yolda arkadaşıyla <laughs> karşılaşıyor.
<laughs> Doğru.
O arada da dilini şişini indiriyoruz yani. Biz kadınlar böyle bir <laughs> meziyete sahibiz gerçekten de.
Doğru söylüyorsun. Sezen, biliyor musun, çocukken anneciğim çok, yani 7-8 yaşlarında olduğum zamanlardan bahsediyorum. Bizim zamanımızda çamaşır makineleri falan çok lükstü.
<laughs>
Annem çamaşır yıkardı böyle leğenlerde, böyle hatırlayacak arkadaşlar. Benim yaş grubum çok iyi hatırlar onu.
Ya evet evet.
Sığ leğenler vardı böyle tenekeden.
Tenekeden yanları böyle çizgili.
Onlardan birkaç tane birkaç tane böyle işte oradan alınır, onlar şartlanır, bunlar yıkanır, sıcak su, bir sürü her tarafta çamaşır var. Ben böyle bakardım. Ben hiçbir zaman evlenmeyeceğim.
Ay evet.
Hiçbir zaman ben bu kadar çamaşırı da yıkayamam, hiçbir zaman yapmayacağım. Bunları ben yapmayacağım. Korkuyla bakardım. Hayat değişiyor tabii. Hiçbir şey aynı kalmıyor ama yapılan işler aynı.
Evet.
Sadece makineler yardımcı oluyor.
Aynen öyle. Ben de derdim ki ay bu kadar. Çünkü bir tek çamaşır yıkanırdı o gün.
Tabii tabii.
Çamaşır günleri vardı.
Tabii.
Zor bela bir de uyduruktan yemek yapılırdı. Tamam mı? Çamaşır. O gün mesela temizlikse sadece temizlik. Camlar silinir, halılar silinir, koltuklar silinir, dantel örtüler örtülür.
Ve hayat duruyor resmen.
Çok ilginç buluyorum. Ben hala daha da çok ilginç buluyorum. Lütfen bunu öyle düşünün. Belki yaş ilerlediği zaman insan bunu daha fazla düşünmeye başlıyor. Zaman çok kıymetli.
Evet.
Yani ömrümüz çok kısa, çok kısa bir dönem var ve yapılabilecek çok güzel şeyler var. Sadece bunu belki çalışan bir kadınlıktan geliyor olmam bunu getirebilir. Yani bunu arkadaşlar eleştirebilirler. Hani bunu vakti zamanında o gezmişsin, senin evini de başkası temizlemiş, keyif yapmışsın, alışık değilsin anlamında görüyor olabilirsiniz ama yani temizlik için gün ayırmak bana çok garip geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya koskoca bir gün nasıl temizliğe ayrılabilir ya? Yani o kadar koskoca bir günü, o kadar saati bir tane bir şey. Anneciğimi düşünüyorum ben. İşte şu kadar yıl, hani Allah çok güzel bir ömür verdi ona, uzun yıllar yaşadı ama yani 60 yaşına gelip hala kaç yılını acaba temizlikle geçiriyor insanlar? Çok ilginç.
Aynen. Bu da bir de herkes de farklı işliyor. Kimisi, yani bu bir adanmışlık aslında baktığın zaman.
Evet.
Kimisi temizlik için kendini adıyor. Kimisi çocuklarına adıyor. Kimisi alışverişe adıyor kendisini. Kimisi bir sürü şeyler yani var. Adanmışlık durumları var. Şimdi burada bir taraftan maddiyatla boğuşan bir ev kadını profili var. Bir tarafta maddi durumu iyi ama hiçbir amacı olmadan yaşayan, boş boş oturan, özellikle bunu söylüyorum çünkü gerçekten boş boş oturan kadınlar var. Kimisi de evli olmayıp ebeveynlerine bakmakla yükümlü ev kadınları var. Biz şimdi her çerçeveden bu olayları bir değerlendirelim. Bir mercek altına alalım bakalım.
Ya burada bizim istediğimiz aslında arkadaşlar, yani ben hayatımı nasıl yaşıyorum? Yani bu bir gün şimdi çalışan bir kadınlıktan geliyor olduğum için olabilir bakın. Yani anlamakta güçlük çektiğim nokta. Anladığım şu var. Gerçekten çok zor bir evi çekip çevirmek.
Çok zor, evet.
Bir evin bütün ihtiyaçlarını çekip çevirmek çok zor. Burada bu işin tümüyle bir kişinin üzerine yıkılması çok doğru bir şey değil. Bu kesin.
Hı hı.
Çünkü bir kişi bunun altından kalkamaz.
O yükün altında eziliyor kişi.
Eziliyor.
Hem fiziksel yorgunluk hem mental yorgunluk, stres, depresyona kadar gidiyor yani sonuçta. Çünkü o yükün altında kalıyorsunuz. Bunları yaparken bizim vermek istediğimiz mesaj hangi amaca hizmet ediyor? Bir şeye adadıysanız kendinizi sonucunda ne elde ediyorsunuz? Ne oluyor? Bunu sorgulamak istiyoruz aslında, sorgulatmak istiyoruz. Bir şeyden mi kaçıyorsunuz? Kendinizle yüzleşmekten mi kaçıyorsunuz? Ya da kabullenmediğiniz bir durum mu var? Ne? Ya da bunu yaparken dediğim gibi bir adanmışlık söz konusuysa bunu ilk önce bir kabul edin. Evet, ben kendimi adamışım ya dediğiniz noktada zaten bir amaç edinmenin eşiğinden geçmiş oluyorsunuz. Amaçsızlık insana kendinden fedakarlık yapmayı gerektirir.
Bu Doğru söylüyorsun tabii ki.
Evet.
Bu kendinden fedakarlık bölümünde şunu söylemek istiyorum. Ben de zaman planlaması dedim ya. Yaşınız ilerledikçe, ömrünüzde nasıl geçirdim diye geçmişe baktıkça tam bir günü temizliğe ayırmak, bir gün öncesinden temizliğe ayırmak.
Hı hı.
Tam bir günü sadece bir şey yapmaya ayırma konusunda takılıyorum ben. Tam gün boyunca tek bir şey yapıyor olmak benim kişilik yapısı olabilir. Bu tarzdaki arkadaşlar düşünsün, yani düşünün bir tane bir şeyle koskoca o günün hepsi geçmez.
Evet.
Zaman planlamasını düzgün yaptığınız zaman spor da yapabilirsiniz. Evinizin işini de yapabilirsiniz. Ev hanımıysanız eğer, çalışmıyorsanız bir yerde. Çünkü çalışan kadın zaten bunları da yapıyor. Bir yandan da mesaisine gidiyor.
Evet.
O zaman kendinizi kandırmayın ne olur. Yani çok yoruldum bugün. Bütün günü temizliğe ayırma arkadaşım. Yok öyle bir şey. Ya da bütün günü kendini kandırıp spor yapmaya ayırma. Spora gittim. Bunu da yaşıyoruz.
Evet, evet.
Yani bunu da görüyoruz. Çok arkadaşımız var. Gerçekten çok burada öz eleştiri yapmak lazım. Burada kendimizi kasmıyoruz. Bakın bütün gün böyle yatıp tavana bakmak istiyorum diyor.
Ya da bütün gün çocuğunun okulunun bahçesinde çocuğunu bekliyorsun.
Kesinlikle. Ya da bütün gün yemek yapmaya zaman ayırdın. Bütün gün temizlik yapmaya, camları silmeye.
Ya da bütün gün televizyon seyredip sosyal medyada abuk subuk şeylere bakmak.
Şöyle diyelim, depresyondasın demeyeyim de buna.
Hı.
Psikolojik sağlığınız çok yerinde değil demek oluyor bu.
Mental sağlığınızı bir sorgulamak gerekiyor.
Evet. Bir sorgulamak lazım.
Evet.
Gerçekten insan bütün bir günü tek bir şeye ayırmaz. O adanmışlık, anneme şunu yaptım, hani evli olmayıp da ailesiyle yaşayan bayanlar için söylüyorum. Anneme şunu yaptım, anneme bunu yaptım. Babamın şusu vardı, onun bir şeysi vardı. Bütün sadece bunun etrafında dönüyor ve o gün diyor ki kendine ben çok iyi bir evladım.
Evet.
Ya da çocuğunun okuluna gidiyor. Bütün gün çocuğunun okulunda, çocuğunun işte ödeviyle ilgileniyor. Öğretmeninin beynini yiyor. Orada çok iyi bir anneyim ben deyip kenara oturuyorsunuz ya.
Hı hı.
Vallahi kusura bakmayın, kendinizi bir tartın. Ben bunu dediği gibi Sezenciğimin hani hangi amaca hizmet ediyorum ben?
Evet.
Neyden kaçıyorum ben? Biraz acımasızca olmuş olabilir ama bunu sorun kendinize.
Ya acımasızca değil arkadaşlar. Biraz kendimize karşı dürüst olalım. Ben ne istiyorum? Bundan sonraki yaşamımda ben nasıl bir ben olmak istiyorum? Yani yok kocam izin vermedi de, yok kaynanam onu şey yaptı da zaten para da vermiyor da ben şimdi bu kadar iş bana bakarken nasıl yapayım? Pardon da yani bu zamana kadar aklın neredeydi? Sen izin verdin sana bu şekilde davranılmasına. İpin ucunu bir kere kaçırdın.
Hı.
Şimdi ben kocam izin vermiyor, kaynanam izin vermiyor, onun arkasına sığınmayın, kusura bakmayın yani. Biz aslında bunu söylemek istedik. Biz de görüyoruz, duyuyoruz çünkü sürekli kadınlarla bir aradayız. Onlar Bunları belki bu kadar dürüstçe ilk etapta söyleyemiyorlar ama biz onları anladığımızı söylediğimiz sürece onlar portakal kabuğunu soyar gibi açılıyorlar. Çünkü rahatlıyorlar. İçinize bastırdığınız duygularınız bir yerde patlıyor. İşte o adanmışlık olarak ortaya çıkıyor. Bir sürü bir sürü bir sürü. O psikolojinin alanı, konumuz o değil. Biz şimdi günlük kadının durumunu konuşuyoruz aslında.
Ama burada bak adanmışlık deyip şimdi arkadaşlar diyecekler ki aa bunlar da oturmuşlar oradan bize car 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 fırça atıp duruyorlar. Vallahi fırça değil arkadaşlar. Bakın bunları yaşadığımız için paylaşıyoruz.
Evet.
Vakti zamanında kendimizi böyle bir şeye gömüp adandığımız, bunları aradan yıllar geçip de farkına vardığımız, bakar mısın ya ne kadar boşu boşuna uğraşmışım ya da ben buna nasıl zamanımı ayırmışım deme farkındalığına ulaştığımız için söylüyoruz.
Evet.
Ne kadar erken o kadar iyi.
O kadar iyi.
Yani kendinizi <coughs> farkına varın. Ben eğer bir şeye çok takıksanız kendinizi kandırma, buna sanırım bilimde, psikoloji dilinde şey deniyor, akla sığdırma deniyor. Neyi kendinize bahane uydurup, bahane biliyorsunuz yalanın daha indirilmiş halidir.
Bir mantık çerçevesine oturtmaya çalışma.
Bir yerlere oturtup kendinizi nasıl kandırıyorsanız onu bir keşfedin. Çok sağlıklı değilsiniz demektir. Çünkü geçmiş yaşantıma bakıyorum çok net bir şekilde kendimi orada kandırdığım, kendimi bir şeylere gömüp bir türlü gerçeği etrafımdan söylenenlerle de kendimde o gerçeği fark edemediğim bir sürü şeyi keşfettim.
Hı hı.
Ha, geçmiş olsun. Zaman gidiyor. Şimdi neden uğraşıyoruz? Size geçmiş olmasın.
Evet.
Lütfen kendinizi farkına varın.
Arkadaşım geldi geçen günü. Moralimi çok bozuk Sezen, işte şöyledir böyledir. Ne oldu? İşte eşi Mahmut tam evden çıkarken öyle bir şey söyledi ki bütün psikolojim bozuldu. Bütün moralim bozuldu. Senin niye moralin bozuluyor bir tek lafla? Çünkü bu zamana kadar bastırdın, bastırdın, bastırdın artık. Yani adadın, adadın, adadın kendini. Ufacık bir yerde damla taştı artık. Yani buradan kestirebilirsiniz. Yani kocanızın söylediği bir lafa sizin bu kadar moralinizin bozulmaması gerekiyor.
Bunun için de kendinize ama bu ilişkiyi düzenlemeniz gerekiyor. O başka. Yani bir evlilik terapisi gerekiyorsa o gerekecek ama önce kendiniz.
Hı. Ya ben basit bir şeyden bahsettim.
Evet.
Yani niye? Çünkü amacın yok. Boş boş geziyorsun evde. Her şeyi kafana takıyorsun. Yani takmayıp ne yapayım diyorsun. Bak yine bir şeyin arkasına sığınıyorsun. Ben takmayayım da kimler taksın? Saymaya kalksanız hepinizin mutlaka söyleyeceği bir şeyler var. Önce kendinize bir dönüp bakın. Ben nelere sinirleniyorum, ben neye öfkeleniyorum, ne oluyor? Ve bütün gün evin içinde ben neler yapıyorum?
Ben zamanımı nasıl harcıyorum? Çok önemli.
Evet, çok basit. Ben neler yapıyorum ya? Yani sizin yaptığınızı biz de yapıyoruz.
Uzaydan <laughs> gelmedik yani sonuçta.
Eksik olanları yaptık, yaşadık, geçirdik.
Evet.
Yani görmüş geçirmiş bir abla edasıyla konuşuyor olmamızın sebebi bu.
Evet.
Bunu kendim de hak görüyorum yaşım gereği, yaşadıklarımız gereği. Yani ama lütfen ne kadar erken o kadar iyi. Kendinizi kandırmayın, aklınıza da sığdırmayın. Zamanı herkesin 24 saati var.
Evet.
Nasıl planlıyorum? Ben zamanımı nasıl tüketiyorum? Kendim için, ailem için, başkaları için de ama ben kendim için de nasıl tüketiyorum? Kendimi nasıl kandırıyorum? Nelerle neyi kapatıyorum?
Hı.
Nasıl bir şeylerin üstünü örtebilmek için başka bir şeye bakıyorum? Bunları keşfetmek için benim arkadaşlara davet edeceğim nokta bu. Daha önceki videolarımızı bir seyredin.
Evet.
Yani neden yüzüğü içeride aramıyorsunuz bir sorun kendinize. Bunların üzerine çok konuştuk.
Çok konuştuk, çok da güzel örnekler verdik.
Evet, lütfen izleyin onları.
Gerçekten izleyin. Eğer kendinizi herhangi bir noktada, tek bir noktada adanmış olarak görüyorsanız bu videomuzu izledikten sonra bu adanmışlığım hangi amacıma hizmet ediyor diye bir kendinize sorun. Amaç size hedef getirecektir. Ne var ne yok her şeyi dökeceksiniz kendi kendinize. Kendinizle yüzleşmekten korkmayın. Çok basit bir şey.
Çaha, hayatın en zor şeyi kendiyle yüzleşmek.
Yani.
Böyle basitmiş gibi gösteriyor, inanmayın.
Çok basit. <laughs>
O kadar basit değil.
Ama öyle deme Birgül.
O kadar basit değil. Kendiyle yüzleşmek şu hayattaki en zor şeylerden biri.
Basit basit. <laughs> Evet.
Buyurun, Allah kolaylık versin.
Cesaret ve güç istiyor.
Evet.
Ben eminim ki bütün ev kadınlarında o cesaret ve güç var. Lütfen o cesareti ve gücü arkanıza alın ve kendinizle yüzleşin.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin diyoruz ve lütfen yorumlarda bizlerle yüzleşmelerinizi paylaşırsanız onlarla ilgili bundan sonraki videolarda çok güzel sonuçlarla sizin karşınızda olacağımızı düşünüyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kolay gelsin.
Hoşça kalın.